Bir başıboş koyun. Şu anda eski Nazilli yolundan Ilıcıbaşı.
Motosikletle kurbanlık koç çaldıkları iddia edilen gençleri polis durdurdu.
Şuraya bir yere bağlayalım onu acele.
Aydın'da ekipler üzerlerinde birer koçun bulunduğu şüpheli motosikletleri takibe aldı. İzlendiklerini fark eden şüpheliler izlerini kaybettirmek için yollarını değiştirdi. Polis takibini devam ettirdi ve şüphelilerden biri çaldığı koçla birlikte yakalandı.
Oraya sığmış hayvan kendisi zaten. Oraya bağla onu kardeşim.
Diğer şüpheli ise çaldığı koçu bırakarak izini kaybettirdi. Polis ekipleri kulak küpelerinden koçların sahibini belirledi. Sahipleri gelinceye kadar da kurbanlık koçlar korumaya alındı. Kaçan diğer şüphelinin kimliğini belirleyen polis çalışma başlattı.